Dikkat dikkat! Herkes buraya baksın. Sevgili arkadaşlar, malumunuz okulumuz basketbol takımını başarıdan başarıya sürükleyen en büyük etkenlerden biri de benim önderliğimde bir araya gelmiş olan dansçı kızlar. Yani ben, Berna ve Zümrüt. Ama düşündüm taşındım, bu ekibe iki eleman daha almaya karar verdim. Bu amaçla öğle tatilinde spor salonunda yapacağım seçmeye isteyenler katılabilir. Katılanlarda aradığım özellikler, her maça ayrı kıyafet alabilecek maddi zenginlik ve tabii ki benim yanımda ağırlığımı taşıyabilecek bir fizik.
Tuğçe, tam da senin aradığın gibi birini biliyorum. Hem maddi durumu iyi hem de seni kaldırabilecek biri.
Öyle mi? Kim?
Naim Süleymanoğlu. <laughs>
<laughs> Evet, gerçekten de çok komik. Var mı katılmak isteyen?
Ben. Ay, çok pardon.
Sen mi?
<laughs> Ben hayatım boyunca hep böyle dansçı olmak istemiştim böyle. Dansçı olmak istemiştim.
<laughs> Ay gerçekten de çok komik. Yani ne diyeyim? Önce siz güldünüz sonra da biz. Ne demişler? Son gülen iyi güler. Ama biz gerçekten çok iyi güldük. <laughs> Zor bir Rüyacığım.
Tuğçe, biraz ayıp olmuyor mu?
Evet, gerçekten ayıp oluyor Ayşegül'cüm. Yani Rüya'nın bizle kendini bir tutup yanımızda dans etmeye kalkması gerçekten bize çok büyük bir ayıp. <laughs>
Asıl senin yaptığın ayıp.
Aa yeter. Herkes arabası kadar konuşsun lütfen.
Ne var, benim arabam yok.
O zaman konuşma. <laughs> Oh.
Ya görüyor musun koridorda herkes ne kadar sevinçli ve huzurlu. Yerde hiç kimse yok.
Evet evet.
Rüya okula geldiğinden beri ben koridoru bu kadar sakin görmedim.
Haklısın. Ne oldu acaba bu kıza ya?
Bilmem, belki de verdiğin yürüme dersleri işe yaramıştır. <laughs> Aa!
Rüya? Rüya?
Ne oldu, niye ağlıyorsun?
Yoksa Tuğçe'nin ettiği laflar yüzünden mi?
Hayır.
Neden?
<laughs> Ben dansçı olmayı çok istiyorum. En büyük hayalim oydu. <laughs> Ama bugün anladım ki ben dansçı falan olamayacağım. Çok üzülüyorum.
Saçmalama Rüya, istesen bal gibi de olursun.
<laughs> Olur muyum gerçekten?
Tabii ki. Ya diğerlerinin senden ne fazlası var ki? Yeter ki iste.
<laughs> Çok istiyorum.
Hı?
<laughs>
Tamam o zaman. O zaman git ve seçmelere katıl.
Kazanır mıyım gerçekten?
Dedim ya, yeter ki iste.
Çok istiyorum.
O zaman git seçmelere katıl ve kazan. Hadi.
<laughs> Tamam. <laughs>
Ayşegül sen ne yaptın ya? Gidecek şimdi herkese rezil olacak, daha beter bunalıma girecek.
Ceren, biliyor musun? İçimden bir ses Rüya'nın bu yarışmayı kazanacağını söylüyor.
Canım senin içindeki ses çok yalancı. İnanma.
Teşekkür ederiz. Sıradaki gelsin. Hocam çok sağ olun. Gerçekten beni kırmadınız ve jürilik teklifimi kabul ettiniz. Çok teşekkürler.
Hani Bülent Ersoy'la Orhan Gencebay'da gelecek 4 kişi olacaktık?
Aman hocam, 4 kişi olacağız da ne olacak? Hem 2 kişi yeter de artar bile. Ne demişler? 4 elin nesi var, 2 elin sesi var. <laughs> Bu arada sadece 2 kişi seçeceğiz.
O biraz zor olacak Tuğçe'ciğim.
Neden hocam?
Çünkü yarışmaya sadece bir kişi katıldı.
Berna, Zümrüt, hani nerede diğer yarışmacılar?
Yok.
Ama hata bende. Kriterleri çok yüksek tuttum. Benim güzelliğim ve zarafetim altında ezilmeyecek kaç kişi var ki bu okulda?
Ben varım. <laughs> Evet ben.
Sen?
<laughs>
Ay Rüyacığım anlatamıyorum galiba. Senden ne köy olur ne de kasaba. Anladın mı canım? Hatta bırak köyü, mecra bile olmaz senden. <laughs>
Tuğçe'ciğim o mecra değil, mezra.
Ama neyse ne. Sonuçta hiçbir yerleşim alanı olmaz. Bir şey dışında. Kaza. Senden olsa olsa ancak kaza olur. Çünkü gittiğin her yerde kesin bir kaza yapıyorsun canım. <laughs>
Ama ben de şansımı denemek istiyorum.
Bir deneyelim bakalım. Hem zaten bir kişi eksiyiz.
Aslında doğru. Bir görelim. Hatta sadece biz değil, bütün okul görsün. Berna, Zümrüt, gidin okulda kim var kim yok herkese alın gelin. Rüya dans edecek. <laughs>
Bana şans verdiğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs>
Asıl biz sana teşekkür ederiz Rüyacığım. Okuldaki teneffüs vaktini eğlenceli hale çevireceğin için. <laughs> Artık bu rezilliğin altından nasıl kalkarsan orasını bilemem. <laughs> Evet arkadaşlar, birazdan yıllarca hafızalarınızdan silinmeyecek bir olaya tanıklık edeceksiniz. Rüya basket takımımızın dansçı kızlarından biri olabilmek için seçmelere katılacak ve de dans edecek. <laughs> Koç ve ben çok büyük bir cesaret örneği gösterip Rüya'ya sadece 4 adım mesafede bu olayı izleyeceğiz. Bize bir şey olursa lütfen 100.000 avroluk arabama iyi bakın. <laughs> Evet Rüya, hazır mısın?
Hazırım.
Ya Ayşegül bir şeyler yap, rezil olacak.
Yaptım bile.
Evet. Eğer cep telefonlarınızın kameraları hazırsa başlayabiliriz. Başla.
Evet, ben seçimi yaptım. Rüyayı ve diğer yarışa katılan arkadaşı seçiyorum. Elenenler içinse üzülmedim. Çünkü elenen kimse yok. Tuğçe'cim, ekibinizin yeni elemanlarını tebrik ederim.
Hayır hocam, bu mümkün değil. Bırakın ben bu Rüya denen kızla aynı dans grubu içinde olmak, aynı disko sınırları içinde bile dans etmem.
Hele bu kızı gruptan çıkar, hiçbiriniz bir daha basketbol sahasına giremezsiniz, tamam mı?
Bravo!
Seni tebrik ederim.
Bravo! Bravo!
Tuğçe! Tuğçe! İlk prova ne zaman?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.